Yeni videodan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün cuma akşamı U T C kutularını aldık. Hanım da şurada trollüyor beni. Duramadım. Bu videonun girişini böyle yapacağım. Kutuları kıracağım. Heyecanlıyım. Her zaman bir Azagai beklentim var. İnşallah Azagai'yi alırsak bizi çok öne atar. Ama hiçbir şey alamayacağız muhtemelen. Genelde bir şey alamıyoruz. Bastım. İnşel. Bastım. Harp. Ah. Bastım. Ya. Bir artı iki harpın, bir artı bir harpın da atmazsın. Bu arada üç hafta sonra girebildik. üç haftanın şerefine şeyler at ya. Çok kötü. beş tane kaldı. Yapma gözünü seveyim hadi. Hadi lütfen hadi hadi. Kaç kaldı? üç. Kanaldaki ilk videom U T C kutusu nasıl kırılmazdı diye hatırlıyorum. Yine ona doğru gidiyoruz. Ya kır geç Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi canım sıktı. Ya dört tane şel mi atar ya üst üste? Maalesef bir şey atmadı. Şimdi cuma gecesi bugün kapatacağız. Yarın cumartesi sabahından Drakiler'den devam edeceğiz. Allah can sıkıntısıyla Narki'nin başına geldik. O kadar U T C'ye gir on tane kutu. Yani buradan on tane şey atsa anca keyfimiz yerine gelir. Depo atsa. Ya bir hevesle eve geldik var ya.
Evet arkadaşlar, U T C batışından sonra, U T C kutularının batışından sonra sabah cumartesi gününden uyandık. Şansımızı deneyelim. Poison Element. Ya şunu var ya, Light atsa şimdi işler değişmişti ya. Almadığımız kalmadı. Ice, Fire. Bir Lightning alamadık. Aha, Monster Stone. Güzel. Severiz Monster Stone'u. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben bunu bitiremem ya. Böyle giderse. <clears throat> Ah. Devam edelim Drakilerle. İlk hakkımızın, ilk çarlarımızın hakkını bir konuşabilirsem. İlk çarımızın hakkını bitirdik. Hiçbir şey atmadı. Monster Stone'a girelim. Onu da aradan çıkaralım. Sonra yan çarımıza girelim. Ben en son boss'ta açarım tekrar kaydı. Geldik M S'nin boss'una. O kadar kötü geçen şeyden sonra bakalım onun kutusundan bir şeyler alabilecek miyiz? Bu da boş. U T C boş. Çark boş. Zar boş. Draki boş. M S boş. beşte sıfırla gidiyoruz. Bakalım bakalım ikinci çarın M S, şey, Drakilerine girelim. İkinci çarımıza girdik. Umarım buradan bir şeyler alırız. Bu arada ben size şunun bilgilendirmesini yapmadım. Dün ben bir tane artı bir glass belt aldım. altı yüz kırk M. Bir tane üstümüzde var. Bankaya gideyim de. Bir tane daha alırsak glass belt artı iki yapıp orada bırakacağız. Artı üçler daha sonraki iş. Nerede? Şurada. seksen altı M'de paramız var. Bir altı G B daha kasarsak glass belt'i alırız. Ondan sonra lilimeleri yapacağız. Nerede o? Ha, bronze ring var. Artı üç bronze ring var. Onların yerine lilime yapacağız. Hedef böyle. Ben üstüme bir de para alayım. Şimdi Drakilere girmeye başlayalım.
Evet. İkinci çarımızın haklarını da bitirdik. Bu da boş. Hemen üçüncü çarımıza geçelim. B D V'ye yarım saat var. Yarım saatte onu bitiririz zaten. Evet, geldik bizi kurtarmasını istediğimiz çara. Son çarımız, son üç hakkımız. Bakalım ne olacak. Ya ben boş geçmek istemiyorum. Bir tane de olsa V B atar inşallah. Bakalım ne olacak. Evet. Üçüncü çarımızın haklarını da bitirdik. Ve maalesef Z raporundan sonraki ilk dokuz hakkımızdan bir tane shell aldık. Üzdü. Maalesef üzücü. Şimdi öğlen bir B D V'si yaklaşıyor. Ona tıklayacağım. İnşallah kazanırsam gösteririm. Kazanamazsam belki video burada biter. Yani tekrar giriş yapıp bittiğini söylerim videonun. Devam edelim bakalım ne olacak. B D V'mize tıkladık. Bekleyelim bakalım ne olacak. Beni hep çok geç alıyor nedense içeri ya. Bak şimdi arkadaşlar buradan bir bir gidecek. Dostlar bir bir eksilecek. Biz burada kalacağız. Bu arada size beklerken neler anlatayım. Abone olmanızı istiyorum öncelikle arkadaşlar. Aklıma gelen ilk şeylerden biri bu. Çünkü buna çok fazla ihtiyaç var. Maalesef sosyal medyada işler böyle yürüyor. Twitch olsun ya da YouTube olsun fark etmez. Instagram'da da aynı. Yani her yerde aynı. Abone, takip. Bunlar çok önemli. Çünkü bazı şartlar var yerine getirmemiz gereken. Onun dışında izlenmelerden memnunum aslında. Çok kötü bir durumda değiliz. Ee, Phoenix Abiskem kırmayı düşünüyorum. Videonun birinde. Belli mi olur? Döner dolaşır belki goldlar bize düşer. Heh, güzel. Ne oldu? Alayı okçu. Karşıya bakıyoruz. Zambaç, Akşat. Karşı tarafta da okçu çoğunlukta gibi ama. Hah, bir de ben tek bir yestim. Aha. Neyse, gidelim bakalım. Ben size gösteririm sonucu.
Evet arkadaşlar, karşıya da bir Priest geldi. Biz de tek Priest'iz. yedi okçu, daha doğrusu bir tane asasımız var. O da itemli, güzel. Ve şöyle kazanmış bulunmaktayız. Güzel oldu. Ee, buradan bir çıkalım. Videoyu da o şekilde bitirelim. Beklemiyordum kazanmayı. İyi oldu. Şimdi en sevdiğimiz şey olan altmış milyon eksimizi alacağız. S V S C bastım ya içeride. Yani o kadar çok kitlediler ki, ay sattılar ki. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu, bunu buraya koyuyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Maalesef bugün bomboş bir tane shell'le bitirdiğimiz bir Draki videosu oldu. Ama yapacak bir şey yok. Böyle böyle her gün deneyeceğiz şansımızı. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzleyen herkese teşekkür ediyorum.